Kütahya Halk Ekmek Fırınında Ramazan pidesi izdihamı. üç yüz seksen gramı otuz T L'den değil, gramajı düşürülmeden gramajı yüksek tutularak dört yüz otuz gram sade Ramazan pidesini yirmi yedi T L'den, yine dört yüz otuz gram yumurtalı bol susamlı Ramazan pidesini değil kırk T L'den almak isteyen Kütahyalı Halk Ekmek Fırını'na akın etti. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Kütahya Eski Sanayi Sitesi, Kütahya Sanayi Sitesi'nde bulunan Halk Ekmek Fırını'na Kütahya halkı akın ederek üç yüz seksen gram Ramazan pidesini otuz T L'den almak yerine dört yüz otuz gram sade Ramazan pidesini yirmi yedi T L'den, dört yüz otuz gram yumurtalı bol susamlı pideyi kırk T L'den almayı tercih ettiği yaşanan izdiham gösteriyor. Kütahya Halk Ekmek İşletmecisi Yusuf Sarıkoç, Kütahya Halk Ekmek satış büfelerinde ve fırında Ramazan pidesine bu yıl talep patlaması olduğunu ifade etti. Kütahya Halk Ekmek İşletmecisi Yusuf Sarıkoç, halk ekmek olarak fırınlarda üç yüz seksen gram pideyi otuz T L'den değil, gramajı yüksek dört yüz otuz gram sade Ramazan pidesini yirmi yedi T L'den, yumurtalı bol susamlı pideyi de kırk T L'den satmamızdan dolayı Kütahya Belediyesi denetimi ve kontrolünde olan Halk Ekmek Fırına Kütahya halkı rağbet gösterdiği için teşekkür ederiz. Ramazan sonrası iki yüz elli gram on beş T L'den değil, iki yüz yetmiş gram çarşı ekmeği on üç T L'den satmaya devam edeceğiz dedi. Gaybe Efendi, Evliya Çelebi, Bahçeli Evler, Yeni Doğan, Atakent, Yunus Emre, Spor Kent, Zafertepe, Sultanbağı Mahallesi ile Sosyal Konutlar ve TOKİ'de bulunan halk ekmek büfelerinden üç yüz seksen gram pideyi otuz T L'den değil, dört yüz otuz gram sade Ramazan pidesini yirmi yedi T L'den, yumurtalı bol susamlı pidesini de kırk T L'den Ramazan boyunca Kütahya halkı alabilecek.